Jennifer Lopez gibi kalça istiyorsan part iki. Wow! Geçen zaman size önemli bir kalça hareketi göstermiştim. The glute bridge. Bu hareket çok önemli, tamam mı? Kalçalarını geliştirmek için. Kuvvetli bir kalça sırf eğlenirken iyi değil ama fiziğinin gelişmesi için ve kuvvetli bir posterior için çok önemli. Beni şimdiye kadar takip etseydin zaten bunu bilirdin. Takip et hemen. Bugünkü hareket, gel böyle, utanma. Gel canım benim. Bugünkü hareket aynı hareketin biraz daha zoru. Yani tek bacakla bu hareketi yapacaksın. Ayağını böyle pop diye geri çekiyorsun. Eller yerde, çenen aşağıda, direkt bakıyorsun. Niye çeneni böyle aşağıda bırakıyoruz? Ki kalça hareketine yardım etsin ve boynunu sağa sola oynatma diye. Tek bacakta on ve on iki arası yapıyoruz. on ikiyi yaptığınız an üstten böyle değişiyorsun, öbür bacağa geçiyoruz. İki bacağı yaptığın zaman bir dakika bekliyorsun ve onu dört ve beş set arası yapıyorsun. Size gelecekte bedava kalça programı vereceğim zaten. Onun için beni takip et. Böyle antrenman yapmaya devam edin. Bir gün böyle kalçanız olur.